Her ay faturam ne gelecek diye gerilmeyin. Avea ile ayda otuz Y T L'ye her yöne üç yüz dakika konuşun, içiniz rahat olsun.
Günler geçiyor.
Çıkardığınız yangının alevleri sönmedi hala.
Bana her şey uzak.
Ama sönecek elbet.
Yaprak Dökümü sezon finaliyle az.
Biz yeni bir aile olarak sımsıkı bir arada olacağız.
Pınar Beyaz iki doksan dokuza inmiş.
Evet, yemeyen kalmasın dedik. Fena mı ettik?
Bu bir yol hikayesi. Bu yola çıkacaksan cesaretin olmalı yanında. Cesaretin olmazsa ileriye gidemezsin. Geleceği değiştiremezsin. Bu değişim uzun bir yolun son, daha uzun bir yolun ilk adımı. Lassa bugüne kadar koyduğumuz tüm hedeflere ulaştı. Şimdi yeni hedeflere ulaşmak için yola çıkma zamanı. Lassa, değişim yolda.
Dört bir yanım sağlık, dört bir yanım eğitim, dört bir yanım ulaşım, dört bir yanım yeşil. Görmek ve bulmak istediğim her şey burada. K C Grup, hayallerimi seçeneğe dönüştürmeye devam ediyor. Binbir evler, yaşamaya zaman kalır.
Bu keyif kükretir. Şimdi gerçek kuru yemiş keyfiyle tanışın. Leyman'dan Dorneo. Keyfin kralı.
İş Bankası'ndan çevreye yatırım fonu. Hem size hem de doğal hayata kazandıran ilk yatırım aracı. Ortak geleceğimiz için siz de bugünden yatırım yapın, iki kere kazanın.
Ağacı var ya, tam yerine dikmişiz ha.
Karşıda bir şeyler oluyor. Düğün falan mı var? Herkes toplanmış.
Kediden Cengo'ya, kediden Cengo'ya miyav. Nedir son durum çocuğum?
Megane Sedan'da yedi yüz Y T L taksit, iki bin Y T L finansman avantajı. Clio Hatchback'te beş yüz Y T L taksit, bin Y T L finansman avantajı sizleri bekliyor.
Kediden Cengo'ya anlaşıldı, inebiliriz artık.
İndirme, nereye indiriyor? Nasıl ineceğiz buradan? İnemeyiz buradan. İneriz. İnemeyiz. İneriz.
So Jack, who's um, your favourite player?
Steven Gerrard.
Really?
Yeah.
Okay.
Çamlıca, serinliğe susadıkça.
Gezer var ayağımda, mutluyum her adımda. Mutluyum her adımda.
Gezer. Her adımda mutluluk.
Küçük kardeş nerede ya?
Kredi kartını arıyor abi.
Niçin ama niçin?
Kredi kartı ile kontör alacakmışmış. <laughs>
Rüyasında mı görmüşmüş?
Bu işareti gördüğünüz tüm pratik satış noktalarında kredi kartıyla kontör alabilirsiniz.
Ne diyorum ben? Kredi kartıyla kontör alıyorum ben.
Üstelik Advantage'la vade farksız üç taksit.
Ve sonunda oldu Türkiye'm. Hak ettiğin yerdesin sen yeniden. Gücümüz formamızın renginden. Avrupa'yı oynatırız yerinden. Ha ha ha, belki Avrupa. Dostuz biz işimiz yeşil sahada. Ha ha ha, belki Avrupa. Aman dostlanırmayız kupa uğrunda. Ha ha ha, belki Avrupa. Dostuz biz işimiz yeşil sahada. Ha ha ha, belki Avrupa. Aman dostlanırmayız kupa uğrunda.
Havanın nasıl olduğu ne fark eder? Airfel klimanız varsa size bir tişört yeter. Airfel, ileri iklim teknolojileri.
Türkiye Finans nokta com nokta tr. Türkiye Finans'ın internet şubesi. Burada havale, E F T yapılıyor, vergiler, faturalar ödeniyor. Otomatik ödeme talimatları veriliyor, hisse senedi alınıp satılıyor, döviz kurları izleniyor, arbitraj yapılıyor, cep telefonuna kontör yükleniyor, hesap açılıyor, hesaplara bakılıyor, kredi kartı işlemi yapılıyor. Banka işleri hızla bitiyor, gidiyor. Hızla.
Bunun için doğdunuz. Yıllardır bugünü bekliyorsunuz. Yolunuz açık olsun çocuklar. Ülker, aklımızda futbol, kalbimizde Türkiye.
Haydi Türkiye'm, kupa göründü. T T Net.
Pınar Beyaz iki doksan dokuza inmiş.
Evet, yemeyen kalmasın dedik. Fena mı ettik?